Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Red Ball'da kendime bir challenge koydum. Şimdi arkadaşlar gözüm kapalı bir tane bölüm seçeceğim. Ve o bölümü sonuna kadar hiç yıldız, hiç yıldız bırakmadan bitirmeye çalışacağım. Hemen başlıyorum. Gözümü kapattım. Tamam, seçtim. Dur, seçememişim. Tamam. Kapattım. Seçtim. Üçüncü bölüme gelmişim. İyi. Uy. Şöyle bir yıldızımızı alalım. Buralar kolay ya zaten. Gel gel. Gel Gaskale, Gaskale. Sali. Gel bakalım şöyle bir sen. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Böyle. Ay, zıplayamıyorum. Ve, ve bitirdik. Arkadaşlar bitirdik. Ve şimdi bu ormanın derinliklerine geçtik. bir, iki, üç, dört, beş. Dur, seçememişim. Tamamdır. yirmi sekize geldik. yirmi sekiz yani çok da zorlanmaz. Böyle geliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Red Ball dört ve Red Ball üçün kıyaslamasının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Hedefimiz üç milyon like. Siz, siz adamsınız be, yaparsınız diyenler. Um, kaç? Ya kafam karıştı. Arkadaşlar kafam karıştı, ondan en baştan başlattım. Hile sayılmaz değil mi? Her Gerçi çek yok da neyse. Siz yorumlarda yazın. Yani hile sayılır mı diye yazın. Ben niye demedim? Ha. D M M.
Arkadaşlar bu, bu checkpoint herkese bir like olsun. Arkadaşlar bu arada Minecraft filmi videolarının Java ve Bedrock kıza kıyaslamalarının gelmesini istiyorsanız bol bol like atın bu arada. Hedefinizi söylemiştim. Ve bitirdik. Hemen. Ve şimdi geldik karanlık fabrikaya. Kapattım ve seçtim. Dur seçemedim. Tamam seçtim. Buggy. Selam Buggy, ben geldim. Bu arada arkadaşlar bu canavara ben Buggy ismini verdim. Nasıl bir isim? Bence çok güzel. Şöyle bir koşuyoruz. Burada hızlı oluyor arkadaşlar. Her şeyden daha iyidir. Ve burada düşman bizi bekliyor ve burada bunu söndürüyoruz ve burada da bir Buggy, Buggy etabı, ölüm etabı bekliyor bizi. Ve bitirdik. Aa! Yanıma boşuna götürdüm şu anda. Arkadaşlar ben çok salağım. Yorumları salak yazarsanız çok sevinirim. Tamam. Aa, bu bölümü ben biliyorum. Bu bölüm çok zor. Şu anda var ya sizin için ter döküyorum. Bir, bir alayım. Reklam geliyor.
Elsev'den yeni Hydra Pure, yağlanma karşıtı bakımla saçlarında hafifliğin gücünü hisset.
üç, iki, bir, tamam. Tamam, tekrardan seçiyorum. Aynı bölüme geldik. Çok iyi, çok iyi. Acaba benim arkamda da mı ölüm var?
Ya! Arkadaşlar yoruma tekrar salak bir mob yazın. Veya e, anlamını yazabilirsiniz. Yani ezik yazabilirsiniz. Şu anda var ya sen. Ya ay, ay. Arkadaşlar yoruma tekrar salak yazın ya. Hadi gerçekten çok salak. Yani o kadar salağım ki. Kendimi salak sanıyorum ya. Tamamdır. Yıldız için bu videoda her şeyi yapacağım. Burada da bir tane lazer fiş kutumuz var. Bunları ben lazer fiş adını aldım. Bu arada. Puan vermeyi unutmayın. Hayır. Reklam izleyeceğim.
Elsev'den yeni Hydra Pure, yağlanma karşıtı bakımla saçlarında hafifliğin gücünü hisset.
Tamam, bu çok güzel. Ay bölümünde kaldık. O zaman o zaman o zaman mağazalara geçiyoruz. Kapattım. Ve boss'a geldim. Çok iyi. Arkadaşlar önceki bölümde verdiğim taktik... Aa, gerçi önceki bölümde taktik vermemişim de. Benim deneme videolarımdan bilirsiniz. Karakteriniz gözükmeyene kadar çıkıyorsunuz. Ve üzerine atlıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle böyle. Böyle böyle. Böyle. Üzerine atlamayı denemeyin bu arada. Benim, benim arkadaşım hemen benim arkadaşım, benim arkadaşım denemek yapamamış olmamış yani. Böyle lazerlerin altından geçiyoruz. Öldük. Arkadaşlar şu anda Türkiye'de Gördünüz, en prosunun prosundan ders aldım. Hala mı yapamıyorum? Hadi yapalım. Prosunun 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 ölüm dersinden aldım. Gerçekten mi? Gerçekten siz benim ölümüm. Böyle lazerlerden geçeceğiz. Gerçekten mi? Siz benim arkadaşım. Benim ölümümü istiyorsanız yanlış adrese geldiniz kardeşim. Burası ölüm sesi. İşte burada da kız arkadaşımız geliyor. Bunu hapsetmişler. Bunu keseceğiz. Hemen videomda Allah ekmek yiyorsun kardeşim. Ama bu topla. Tamam. Arkadaşlar ay, ay bölümünde kalmıştık, ondan tekrar geçeceğim. Hadi bakalım bismillah. Ay geçememişim. Tamamdır. Oo, çok kolay lan. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle, böyle ölüyoruz ve ondan sonra öldükten sonra da tekrar canlanıyoruz ve böyle böyle yapıyor. Tamam. Tamam. Süper. Süper süper. Böyle arkadaşlar. Böyle. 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 Ve şimdi tam üstten böyle atlıyoruz. Böyle. Ondan sonra tekrar böyle. Ve ondan sonra da tekrar böyle ve durmadan portaldan geçiyoruz.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi olmak bir harika.
The life of a cat is so love.
İşte geldik boss'a. Ama bunu kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağdan ve soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Abone olup like atıp bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek